Aydınlanma düşüncesi karartma operasyonu. Bakın bangır bangır bağırmak lazım. Gerçeği sadece fizik gerçekliğe indirgiyor. Fizik gerçeklik mi? Kabuk. Halbuki gerçek kabukta gizli değil ki, o örtüyor ya gerçeği. Heidegger çağımızın en büyük düşünürü. Adamın kurduğu cümle şu: bilim düşünemez. Bitti ya.
Böyle bir gündemimiz var. Hep sizin bahsettiğiniz bir vaka var. Başımıza ne geldiğinizi bilmiyoruz diye.
Eyvallah.
İslam kültür havzasının başına ne geldiğini bilmeme gibi bir durumla karşı karşıyayız. Daha da kötüsü daha da ne geliyor olduğunu da farkında değiliz. Bu anlamda bir hakikat olgunuz var. Sizin çok vurguluyorsunuz. Ve hakikat olgusunu da akaid temeline tabii ki oturtuyorsunuz doğal olarak. Bizim inancımızda malum ehl-i sünnet inancında bir deccaliyet meselesi var. İşte bu tartışılıyor. Bu bir insandır, hayır bir zihniyettir. Orası yorumlanabilir.
Yorumlanabilir.
Ama şunu ben acizane yaptığım okumalarda, sahih kaynaklarda şunu görüyorum hep. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Deccale ilişkin çizdiği bütün işaretler sahte bir hakikat olgusu oluşturacağını anlatıyor bize Deccal'in.
Süper. Güzel.
Halbuki bu modernitenin ilk döneminde, yani 17. yüzyıldan itibaren başlıyor diyeceğimiz ve 16 reformla, işte aydınlanmayla, daha sonra sanayi devrimiyle falan, o dönemde bir hakikati dışlama vardı. Bu anlamda gidecek olursak hocam, yani biz medeniyetle nerede duruyoruz? Bu hakikat algımız bizim neye dayanıyor, neye dayanmıyor? Çözüm diye önümüze gelenler neler? Biz kimin gündemini konuşuyoruz?
Açıkçası ilginç bir süreçte dünya. İlk defa tek bir coğrafya var. Tek bir küre var. Yani bütün sınırlar ortadan kalktı. Ortadan kalkınca entelektüel sınırlar, kültürel sınırlar, ister istemez aidiyet biçimleri yok oluyor. Yani millet ulus devlet falan filan diyor. Ulus devlet çok sahte ve geçici bir icat. Bu ulus devlet ile bu işlerin kalıcı olarak korunabilmesi mümkün değil. İnançlarla korunabilir. Aidiyet biçimlerinin korunabilmesi güçlü farklı inançların sürdürülebilmesiyle mümkün. Şimdi mesela Çin medeniyeti diyoruz. 5000 yıllık bir medeniyet. Yani şakası yok ki 5000 yıllık bir medeniyet bir anda çok barbar bir saldırıya maruz kaldı. Sildi süpürdü. Çin medeniyeti 5000 yıllık kültürel varlığını inkar etti. Kendini var eden dinamikleri, anlam dünyasını, anlam haritalarını reddederek yeni bir dünya kuracağını zannediyor.
Halbuki öldü çoktan, farkında değil.
Bitti. Bu aidiyet biçimleri meselesinde yani bir defa insanın bu dünyaya ait olmadığını öğrenmesi lazım. Bunun farkına varması.
Esas hayat ahiret hayatıdır. Formül o.
Tabii ki, tabii.
Allah Resulü'nün önümüze koydu.
Bu dünya geçici. Yani ait olduğu yer kalıcıdır insanın. Kim geçici yere ait olmak ister ki? İnsanda çünkü sonsuzluk duygusu var. Güçlü bir sonsuzluk duygusu var. Allah-u Teala'nın ruhundan üflemesinden kaynaklanan verdiği bir imkan bu. Yani hayat iki eksende yürüyor. Bana Fussilet Suresi 53. ayetin öğrettiği şeylerden birisi bu. Enfüsteki ve afaktaki ayetlerin fark edilmesi, idrak edilmesi, anlaşılması, oradan bir dünya kurulması. Yani hakikat meselesinde hakikat ve sahte diyoruz değil mi? Hakikat sabitelerden oluşur. Sahte değişkenlerden oluşur.
İnşallah.
Yani aslında hayat sabiteler ve değişkenler arasındaki ilişki, diyalektiktir. Dünya değişkenlerden oluşan bir yer. Dolayısıyla geçici bir yer. Siz bunu sabite olarak konumlarsanız, hakikat olarak konumlarsanız zoka yutarsınız.
Sahteleşirsiniz.
<laughs> Sahteleşirsiniz. Dünyanın tasallutuna maruz kalmaktan kurtulamazsınız. Şöyle bir cümle kuruyorum ben. Dünyayı dar edinirseniz, dünyayı dar edersiniz insana. Dünyayı dar edinenler, yurt edinenler dünyayı dar ederler, ettiler, ediyorlar insanlar.
Diyorlar.
Yani Bu postmodern süreçte ilginç bir şekilde post-truth falan meselesini konuşuyoruz ya. Bunların bu noktaya gelmesi kaçınılmaz. Çünkü ben bunu daha önceden çok kullanıyordum. Mutlak sahte diye bir kavram. Umberto Eco'da gördüm. Yani Umberto Eco İtalyan, 60'larda 70'lerde iyi bir dil felsefecisi, gösterge bilimci.
İyi bir tarihçidir.
Haksızlık etmek istemiyorum. Umberto Eco çok önemli bir adam. Çünkü en önemli özelliği semiyolog olması. Gösterge bilimci. Mesela film semiyolojisi, tiyatro semiyolojisi, edebiyat semiyolojisi konusunda bir numaralı metinler yazdı. Dil felsefesi konusunda okuma biçimleri. Yani adamın derdi o, okuma biçimleri.
Hı hı.
Şimdi mutlak hakikat diye bir kavram var.
Mutlak sahte. Amin.
Modernler çıktılar. Modernler aydınlanma düşüncesi. Bakın bangır bangır bağırmak lazım. Aydınlanma düşüncesi karartma operasyonudur. Ne demek karartma operasyonu? Şu demek, gerçeği sadece fizik gerçekliğe indirgiyor. Fizik gerçeklik ne? Kabuk. Halbuki gerçek kabukta gizli değil ki, o örtüyor ya gerçeği. Zaten kabuk örter gerçeği. Korur ve örter. Dolayısıyla asıl hakikat içte, özde, enfüste gizli. Yani ne kadar derine dalarsanız o kadar arı duru suya ulaşırsınız. Süt gibi, süt beyazı. Yani o yüzden ben hakikatten süt emmek diye bir metafor kullanıyorum. Biraz buralardan gelen bir şey.
Hocam zaten süt de hikmeti temsil eder.
Tabii tabii.
Maneviyat remizinde.
Çok güçlü bir metaforu var.
Miraca çıkmadan önce Resulullah Efendimiz'e bir melek kap içerisinde su yanılmıyorsam veya bal, şarap ve süt getiriyor.
Eyvallah.
Resulullah Efendimiz sütü tercih edince Cebrail Aleyhisselam fıtrata uygun olanı tercih ettin ya Resulallah buyuruyor. Eğer siz mutlak hakikat yok dediğiniz anda bugün bile anlı şanlı bir yerde bilim yapmaya kalkın, ilk öğrettikleri şey şudur: mutlak hakikat yok, görece falan. Bunu dediğiniz anda zaten siz mutlak sahteye düştünüz bir kere.
Yani burada iyi felsefe yapmak lazım. O da şu. Yani siz mutlak hakikati inkar ettiniz. Diyor ki Kant, dinin önünü açmak için aklı sınırlandırdım diyor. Yani bu biraz önce söylediğim şeyle çelişiyor gibi. Aydınlanma düşüncesinin en önemli düşünürü Kant. Ama aydınlanma düşüncesini kuran ama aydınlanma düşüncesini yıkacak temeller de atan adam Kant.
Tabii.
Çelişki burada aşılır. Yani siz kabuğu fizik gerçekliği hakikat olarak konumlandırdığınız zaman sahteyi, fizik gerçekliği, pozitivizmi, materyalizmi metafizikleştirerek zaten mutlak sahte ilan ediyorsunuz. Sahteyi mutlaklaştırıyorsunuz. Diyorsun ki her şeyi bilim açıklayacak. Bilim ne abi? Bilim sadece görünenler üzerinden gidiyor. Yani bilim açıklar ama anlamlandıramaz. Böyle bir şey yok ki. Bilimin gücü yetmez buna. Bilim belli bir zaman diliminde belli algılama biçimlerinin hakim olduğu yerde, zeminde görünenler açıklamaya çalışır. Yani fenomenleri açıklamaya çalışır. Fenomenlerin anlamlarını uzun soluklu çıkaramaz, açıklayamaz. Böyle bir şey yok. Yani bunu Heidegger bize söyledi. Heidegger çağımızın en büyük düşünürü. Yani Nietzsche'nin en büyük talebesi. Adamın kurduğu cümle şu. Bilim düşünemez. Bitti ya. Ya şimdi sen gel bizim bilimperestlere anlat bunu. Yani siz gerçek mutlak hakikati inkar ettiğiniz zaman onun yerini kesinlikle mutlak sahtelerle doldurursunuz. Sahteleri mutlaklaştırarak doldur. Bu kaçınılmaz bir şey. O Lacan Freud'den sonraki en büyük adam. Müthiş bir lafı var adamın. Yani gençlerin özellikle bu ateizme, deizme falan sürüklenen gençleri silkeleyecek bir şey söylüyor adam. Yani insanların toparlanması lazım. Gençlerin deizme, ateizme sürüklenmesine neden olan Bizi yadırgıyorum ben. Biz çok rahatız yani. Hiçbir şekilde kılımız kıvırdamıyor. Yani içinde yaşadığın çağı tanımıyorsun. O çocukların o ateizmin, deizmin eşinin için sürüklendiğini çözemiyorsun. İçinde yaşadığın çağı tanıyamazsan tanımlanırsın. Tanırsan tanımlamaya başlarsın. Biz tanımadığımız için ezbere konuşuyoruz. Kestirip atıyoruz. Ondan sonra çocuklar soru sormaya başlıyor. Yani o hoca efendiler de hocalar yani resmen eleştiriyor. Kendilerini çeki düzen versinler. Yani bu tür şeylerle karşılaşınca hemen saldırıyorlar. Bir dakika abi. Sen bu çocukla karşılaştığında o soru soran esaslı soru soruyor. Temel sorular soruyor. Bu güzel bir şey. Korkma. Bundan korkma. Onlara cevap üretebilecek bir şey ortaya koy. Yani o yüzden bizim MTO'da yaptığımız şey o. Yani bacak kadar çocuklar zehir gibi yetişiyor. Asıl espri o. Gazali diyoruz ya. Gazali kim ki? Felsefe yıkmış. Abi saçmalama. Yani ilk önce felsefe yutmuş. Ondan sonra yıkmış.
Tutmuş.
Yani Kur'an-ı Kerim bana münkirler de anlatıyor. Münafıklar da anlatıyor. Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin yani o açılış. Bak çok muazzam bir senfoni var orada. Yani müzikal bir dil kullanıyorum orada.
Evet.
Nasıl bir senfoni? Yani bir Müslim tarifine bak. Müşrik tarifi.
Münafık.
Müşrik o da belli.
Müşrik.
Çok sade. İkisi de çok açık ve net. Münafığa gelince ayetler dolusu 1,5 sayfa.
Uzuyor. Sonra da hemen Yahudi başlıyor hocam.
Evet, ondan sonra Yahudi geliyor.
<laughs> Münafıktan sonra da hemen Yahudi başlıyor.
Çok güzel söyledin. Çok güzel. Çok güzel söyledin. Yani dolayısıyla şöyle, ben Hazreti Peygamberle ilgili bu aleyhisselam burada değişken ve sabite meselesi. Aslında dünyada olup biten şeyleri kavrayabilmek için yolculuğu, Müslüman zihninin işleyişi, bu bizim zihnimizi açabilecek bir şey. Yani her şeye uyarlayabiliriz. Dikey eksen, yatay eksen.
Yatay eksi.
Sabite dikey eksen, Mekke süreci, dilin ve şahsiyetin inşa edildiği yer, dil ve şahsiyet. Akidenin inşa edildiği yer, akide tabii akaid.
Akaid. Akide.
İki, Medine yatay eksen, dolayısıyla teşbih düzlem.
Şeriat.
Mekke süreci tenzihi düzlem.
Mekke Medine düzeninde de
İkisini toplamda şeye götürüyor bizi, tevhide götürüyor.
tevhide.